Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir video ile karşınızdayım. Bu videomda ne yapacağım derseniz, bir önceki videomda da slime yapmıştım. Bu videomda da slime yapacağım. Ama bugün değişik bir slime yapacağım. Kinetik kumlu ve ballı bollu bir slime yapacağım. Slime jelim düştü. Şöyle 3 tane simim var. Çok güzel renkleri ve bir tane de altın sarısı bir pulum var. Bu pulları, simleri falan katmak konusunda kararsızım ama düşüneceğim sonrasında. İlk başta slime jelimi katacağım. Sonra kinetik kumumu katacağım, karıştıracağım ve boraksımı katacağım. Bu arada arkadaşlar herkes diyor ki kinetik kum slime'ı kötü yapıyor ve kinetik kum slime'ı güzel yapıyor. Ben bunların ikisine de inanamayacağıma göre bir tanesine inanacağım. Ama şimdi kararsız kaldım. Oluyor mu, olmuyor mu? Sizin için ben de denemeye karar verdim. Her neyse, lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. İlk başta <laughs> bir kaşığım düştü. Slime jelimi katacağım. Bu arada bu eski slime videosundan kalan şekilde. Bunun hepsini dökeceğim bugün. Hepsini dökmek istiyorum canım. Bu sesi özlemişim. Hepsini koymak. Nasıl kokuyor bu? Güzel kokuyor. <laughs> Ben böyle bazı şeylerin kokusuna bayılıyorum. Bazen hiç sevmiyorum. Kokuları değişik. Yeterlidir. Bunu şuraya koyuyorum. Şimdi yere atamam. <laughs> Kinetik kumun hepsini koymak istemiyorum. Çünkü slime jelin de bir şişenin yarısıydı. Şimdi azar azar başlayacağım. Bakın nasıl bir şey dönüşecek ona göre. Bakın. Bir de dökülecek diye size de göstermiyorum. Ama zaten en sonunda slime'ı göreceksiniz. Aslında ben bugün değişik bir, nasıl diyeyim size, şeyle karşınıza geldim. Çünkü daha önce hiç böyle bir duvarın arkasında veya duvarın önünde böyle bir video yapmamıştım. Bugün öyle bir şey yaptım. Masamda yapıyordum veya işte bir ne bileyim masaya oturuyordum veya kendi masamda yapıyordum. Bugün burada yaptım. Burası gerçekten güzel bir yer. Hem güzel ışık var. Her neyse, ben şu anda karıştırıyorum ve içinde nedense tanecikler oluştu. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Ve İçinde böyle topak topak erimeyen hala kinetik kumlar var. Elime geldi. Olsun. Bence arkadaşlar olmama ihtimali yani yok gibi bir şey. Çünkü kinetik kum yani bu sonuçta ne olabilir ki başka? Ama her şey beklenir yani bundan. Baksanıza şimdiden kötüleştirmeye başladı slime. Hatta sıvılaştı. Tanecikler var, görüyor musunuz? Bakın gözükmüyor aslında ama. Bir de bunun rengi mor ama böyle tam mor değil. Pembeye de yakın. O yüzden rengini değişik yapıyor. Bence bu kadar kinetik kum yetmez. Bence. Bakar mısınız? Daha şu kadarını koydum. Bunu almışken de oynayacağım birazcık. Nasılmış bakalım. Uzun zamandır oynamıyordum. Her neyse oynamasak daha iyi. Birazcık daha bunun hepsini atıyorum. Ay atmasa mıydım ya? Olmaz falan. Çünkü olmasını da istiyorum şimdi. Boşuna malzemelerim gidecek. Ve ben size böyle boş bir video çıkarmak da istemiyorum. Ezildi. Ve kıvamını böyle tabak ağırlaştı yalnız. Kıvamını da değiştirdi böyle. Ama rengi, tanecikler güzel, hoş oldu yalnız. Daha demin öyle değildi. Bol bir kinetik kum katınca öyle oldu. Şöyle kabımı birazcık temizleyeyim. Birazcık daha karıştıracağım. Böyle ben genelde hiç karıştırmıyorum. Çünkü slime jelinin nesini karıştırayım. Sim koyarsam ben karıştırdım. Ama şimdi yani içine tanecikler var. Şimdi boraks koyarsak sonradan belki erimeyecek içinde. Ama oldu. Ben şimdi kaşığım şurada kalsın. Boraksını katmaya başlıyorum. İçinde slime jeli kalmış mı? Kalmış. Birazcık daha koyayım. Hatta şunu açıyorum. İçinde kalan kalmayan ne varsa içine aksın diyorum. Boşa gitmesin şimdi yani. Evet. Bayağı katmışız gerçekten. Tamamdır. Bu arada ben bu şeyi, boraks şişesini nereden buldum derseniz aseton şişesi aslında. Ama aklıma böyle bir şey geldi. Hala birazcık aseton kokuyor.
Azıcık boraks kattım. Katılaştırıyor. Vay. Olacak mı? Bir dakika. Yine sıvılaştı. Olmazsa acayip üzüleceğim ama olacak ya. Olacak ya. Olmazsa çok üzülürüm gerçekten. Oluyor ya. Ne olmaması. Bakın katılaştı görüyorsunuz biraz ama toparlamıyor bir türlü. Çok az koydum galiba o yüzden. Suçu slime atıyorum ya. Suç bende. Azıcık boraks koymuşum, olmasını bekliyorum slime. Gerçi şu anda olmuş olabilir. Bakayım. Değişik. Değişik bir dokusu var. Bu ne? Gerçekten değişik. Elime kinetik kum geliyor. Katılaşmadığım için mi? Birazcık daha koyuyorum. Boraks. Hadi bakalım ol artık. Ol ama. <laughs> Ben bugün her şeyi yıkıp döküyorum arkadaşlar ya. Hadi ol ama. Ol. Lütfen ol. Olman lazım. Olmazsan çok üzüleceğim bak. Şu kaşığı artık bir çıkarma vakti geldi bence. Kolları açalım ve yoğurmaya başlayalım da çok sıvık. Olmayacak. Deniz anası gibi. <laughs> Daha önce hiç ellemedim. Ama cıvık gibi. Yine de ben her şeyi gerçekten bakın yıkıp döküyorum. Daha olmadı ama bence olacak. Yani bundan sonra da geri dönerse herhalde. Dönmez ya, olur. Ama yani şöyle diyeyim, kinetik kum birazcık sıvılaştırmış. Herhalde yani tam bilmiyorum. Birazcık daha boraks atıyorum. Şimdi çok da boraks atmam lazım. Oluyor arkadaşlar. Tamamdır. Artık anlamış olduk. Oluyor herhalde. Ama yapışıyor da. Şimdi ben hangisine inanayım? Olacak ya. Olur çünkü gerçekten çok güzel oldu kıvamı. Böyle böyle güzelce açılıyor. Bu arada şu anda 8 dakika olmuş. Elim battı, elim battı. Elim battı. Durun bir dakika, şöyle bir şey düşünüyorum. Elime boraks süreceğim.
Boraks şişem de battı. Ama bir işe yaramıyor ki elime falan sürmem. Yok, olmayacak mı arkadaşlar sizce? Bence olacak. Olmalı çünkü. Olmasa da olmalı. <laughs> Nasıl bir şey? Olmasa da olmalı. Kabı da temizlemiyor yani şimdi. Normal slime yapsam temizlemiş çoktan. İyice yoğuruyorum. Olacak, oluyor, oluyor. Evet, oluyor. Ama çok da yapışıyorsun şimdi yani. Bayağı boraks kattım yalnız. Şişenin hepsi. Oluyor. Bir dakika. Yapışmayı bırakıyor. Bir zaman sonra bırakacaktı zaten. İnanıyordum. Bırakmıyormuş. Bırakacak ama. Ya kaç saattir aynı şeyle uğraşıyorum. Ne yapacağız arkadaşlar biz böyle? Olacak ama bence. Ne oldu mu? Gerçekten boraks güzel bir boraksmış. Yani işe yarıyormuş. Ben hazırlamıştım <laughs> zaten. Ama slime'da mı sorun var sizce? Kolum ağrıdı arkadaşlar. Çok ağrıdı. Yani minicik slime'da kolum ağrıyor. Değişik ama 2 saattir yani şimdi yoğuruyorum. Haklıyım da. Niye olmuyorsun sen? Ha? Niye? Ya niye olmuyorsun? Niye? Yani amacın ne? Arkadaşlar bakın böyle video çok uzayacak. Ben slime'ımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben slime'ımı yaptım. Hem de çok güzel bir slime yaptım. Gerçekten kinetik kumla arkadaşlar daha böyle güzel oluyor. Yani nasıl diyeyim size, daha bıngıl bıngıl oluyor ve daha açılır oluyor. Böyle yırtılmıyor, esnek oluyor. Bence kinetik kumla slime yaparsanız hem daha da büyükleşiyor. Daha güzel oluyor yani kısacası. Ve bu arada ben slime'ımı yaptıktan sonra bu masayı falan da topladım. Ve simleri, pulları falan katıp katmam konusunda biliyorsunuz kararsızdım. Şöyle bir şey düşünüyorum. Pulumu katmayacağım. Pulumu başka bir slime'a ayıracağım. Ama simlerden bir tanesini katmayı düşünüyorum. Sizce hangisini katayım? Hepsini katayım mı yoksa bir tanesini katayım? Şöyle yapacağım. İlk başta griyi katacağım.
Bu arada çok güzel bu simler ya. Sim slime'ı gerçekten çok güzel yapıyor. Yani böyle ışıltılı, güzel, parlak. Aa, çok koydum ya. <laughs> Yok ya, çok koymamışım. Benim dev bir slime'ım var yani. Arkadaşlar bu arada ben videoyu durdurduktan sonra slime'ı tamam dedim. Yani şimdi bu olmuyor. Ama sonra masaya getirdim. Böyle masada yapmaya çalışacaktım. Masada da böyle bir sürü boraks damlaları vardı. Ona değdi, slime direkt oldu. Sonra da ben elimde de oynayarak birazcık daha şey kattım. Boraks. Ya açıkçası şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gri sim içinde belli olmuyor. Mavi katıyor. Mavi çok kattım arkadaşlar. <laughs> Ne yaptım ben? Rengini alacak ama şimdi çok fazla kaçtı. Ne yapacağım? Deliği çok büyük arkadaşlar bu mavinin. Çok fazla sim kaçtı. Ve hepsi de bir kenarda toplandı. Yo, aslında tam da gitmesi gereken sim oldu ha. Çok iyi oldu. Hiç pişman değilim çok koyduğumdan. <laughs> Her neyse arkadaşlar, ben şu simleri şuraya koyuyorum. Ve bunu da koyuyorum. Şimdi slime'ımla oynayacağım ancak şurada masayı toplamıştım. Masayı silmeyi unuttum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte slime'ımı oynayacağız. İlk başta şöyle bir açmak istiyorum. Yırtılmayacak herhalde. Çünkü gerçekten arkadaşlar kinetik kum. Bir dakika, sessiz oluyorum. Çok güzel ses var. Kinetik kum daha da akışkan yaptı ve kopmuyor. Neden bilmiyorum. Daha güzel yaptı. Hem içinde minik minik tanecikler var. Çok güzel hale getirmiş tanecikler. Yırtıldı ama çok açtım gerçekten. Sesi duydunuz mu? Sanki bomba patladı. Şimdi şöyle yapacağım. Birazcık masayı da göstermek istiyorum ki Çok güzel, bırakamıyorum. Bununla arkadaşlar ben eski slime'la paraşüt yapmayı denemiştim. Ve hiçbirinde yapamamıştım. Neden bilmiyorum. Bunu da yapmak istiyorum. Bakalım olacak mı? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin telefonum çaldı, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Her neyse kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şu şekilde açıyorum. Çok güzel gerçekten. Paraşüt yapıyorduk galiba arkadaşlar en son. Hemen paraşütümüzü yapmaya çalışalım. Çünkü yapıp yapmam konusunda bilmiyorum. Yaptım. Gözüküyor mu ama indi. Ama yaptım yani sonuçta. Bir daha yapacağım. Gerçi bu paraşütleri falan yaparken arkadaşlar iki kişi daha iyi oluyor. Çünkü ben şu an tekim. O yüzden iki kişi yapamıyorum. Oldu. Bu sefer kesin oldu. Hem de çabucak sönmedi. Ben aldım. <laughs> Yaptık. Arkadaşlar her neyse bugünlük bu kadar. Videonun sonuna geldik. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar abone ol tuşunun yanındaki küçük zil tuşuna basarsanız diğer videolarımızdan da size haberdar olabilirsiniz ve bildirim gelecektir size. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan görüşürüz. Bay bay.